SİYAH EKRAN. Derin bir ses tonu. 576 yıl önce, çölde yankılanan bir ses, tüm insanlığı sarsacak bir çağrı yükseldi. ÇÖL SAHNESİ – KUM FIRTINASI YAVAŞÇA DURUR. Kamera bir adamın sırtından yaklaşır, bembeyaz giyinmiş, başı örtülü, yüzü görünmez ama etrafında parlak bir nur vardır. O, yetimdi ama tüm ümmetin rehberi oldu. Mekke Kabe'nin etrafı PUTLAR, halk, kargaşa. Bir grup insan, hakikati reddederken Hazreti Muhammed, arkasında duran birkaç sahabesiyle birlikte sessizce yürür. Zulme karşı adaletle, karanlığa karşı nurla yürüdü. Işık dolu bir mağara, Hira mağarası. Mağaranın içi bir anda bembeyaz ışıkla dolarken Cebrail'in gelişi hissedilir, melek görünmez ama titreşim ve ses vardır. Cebrail'in sesi, gökyüzü gibi yankılı bir sesle: "Oku." Kamera, yüzü görünmeyen ama NURLA parlayan Hazreti Muhammed'in yüzüne doğru yaklaşır, görüntü FLULAŞIR. O, Allah'ın elçisiydi. Ve onunla dünya bir daha asla aynı olmadı. Karanlık bir gece, gökyüzünde parlayan yıldızlar. Yavaş müzik başlar ney sesi eşliğinde. Bir sözle başlattı. Binlerce yüreğe dokundu. Bir ümmeti, sevgiyle inşa etti. Bir çocuğu kucağına alan, yüzü NURLA parlayan peygamber, sadece gölgesi ve ışığı görülür. Çocuğun gözlerinden yaş süzülür ama huzurlu bir şekilde sarılır. O, yetimlerin babasıydı. Kölelere kardeş olan bir önderdi. Bir sahabe koşarak gelir, "Ya Resulallah," diye seslenir ama kamerası sadece Hazreti Muhammed'in ayaklarına kadar çıkar. O anda gökyüzünden bir ışık huzmesi süzülür gibi görünür. Hüzünlü müzik başlar, bir veda havası. Medine'de bir sabah, güneş bile sessiz doğdu o gün. Çünkü o, artık aramızda.